Merhaba arkadaşlar. Bugün GitHub üzerinde yayınlanan bir projeyi tanıtacağım size. Bunu forkladım ve bir iki küçük değişiklik yaptım. Bunları göstermek istiyorum. Aslında OpenAI API'yi kullanmıyorum biliyorsunuz. Ama sistem öyle hazırlanmıştı ki bir opsiyon olarak onu da bıraktım. Yani isteyen OpenAI API key'ini kullanabiliyor. İsteyen de HuggingFace Hub token'ını kullanabiliyor. Küçük bir değişiklikle bu iki seçenekten birisini kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim projeye. Projenin adı Multiple Ask Multiple PDFs. Şimdi şöyle şurada yine neler yapılabileceğini sırasıyla ben buraya kaydettim. Şimdi orijinal videosu var bu projenin. Şu adreste, GitHub adresi de burası. Şimdi onu şöyle yapalım. Burayı ben forkladım. Benim forkladığım adres burası. github.com ahmetaks slash projenin adı aynı ask multiple pdfs şeklinde. Şimdi buraya geçelim. Görüyorsunuz github.com ahmetaks ask multiple pdfs. Proje bu. Orijinalde şurada bakın hemen open link in a new window dedim. Burası. Proje küçük bir proje. Yani hepsi burada. Ek klasör de yok. Bütün dosyalar burada. Docs klasöründe sadece bir imaj var. Şu. Gerisi bu kadar. Özellikle bu proje bu konularla yeni uğraşanlar açısından çok yararlı olabilir diye düşünüyorum. Açıkçası ben kendim zaten bundan yararlandım. Zaten yaptığım, yani forklamada yaptığım işlemler çok küçük. Sadece seçenek ekledim. Şimdi yani bunu bu adrese girip inceleyebilirsiniz. Gerekli değişiklikleri de ben kendi forkladığım adreste yaptım.
Gerisi size kalmış. Şimdi çok kısaca bu mekanizmadan bahsedeyim. Şimdi çeşitli PDF dokümanlar var. Yani siz bunu Streamlit sayfasına aktarıyorsunuz. Yani işte dosya seçerek veyahut da sürükle bırak yöntemiyle. Sistem bu dosyaları alıyor, küçük parçalara bölüyor. Chunk dediğimiz ve bunları sonra vektörize ediyor. Embedding sistemi denen bir mekanizma. Bu chunkların, yani parçalara bölünmüş dokümanların bir vektörünü çıkarıyor ve bunları çiftler halinde saklıyor. Daha sonra da bir arama yapıldığı zaman bu vektörleri kullanarak birbirine en çok benzeyen mekanizmaları bulmayı hedefliyor. Yaptığı iş bu. Yani bunlar sadece basit bir mekanizma olarak zaten şeyi incelediğiniz zaman, kodları incelediğiniz zaman göreceksiniz. İşlemleri zaten birazdan aktaracağım. Eğer ola ki sorularınız, takıldığınız yerler olursa videonun altında bana iletebilirsiniz. Daha önce ben biliyorsunuz desktop'ta YZ projeleri isimli bir klasör açmıştım ve bu projeleri orada topluyorum. ChromaDB Projects klasörünün altında olacak bizim projemiz. Şöyle geri gideyim. Neredeyiz? Desktop, YZ projeleri, ChromaDB Projects. Şimdi burada klonlama yapacağız. Git clone, adresimiz ne? Benim fork adresindeyken şurada koda tıklayıp açılan pencerede SSH veya HTTPS hangi yöntemi kullanıyorsanız klonlama için onu seçip şuradaki işarete tıkladığınızda, bu butona tıkladığınız zaman buradaki bilgiyi kopyalıyorsunuz. Git clone terimlerinin yanına bu adresi yapıştırıp Enter'a bastığınızda zaten proje klonlanıyor. Yani forklanmış projeyi klonlamış olacaksınız. Dönelim.
Klonlamayı yaptık. Ne yapacağız? Hemen yeni klonladığımız proje klasörüne geçeceğiz. Cd ask multiple pdfs. Geçtik buraya. Önce sanal ortamımızı oluşturuyorduk. Hemen Python 3 eksi m v env env komutumuz bu. Enter'a basıyoruz ve sanal ortamımız oluşuyor. Bunu yine yapmayacağım çünkü az önce bu işlemleri yaptım. Tekrarlamak da istemiyorum. Buradan da çıktım. Şimdi ne oldu? Sanal ortamımız devreye girdi. Deaktive edeyim. Bakın şuradaki env yazısı gitti. Dolayısıyla şu anda mesela ben Python versiyon numarasını sorsam 2.7.18 çıkıyor. Ubuntu'da default olarak Python dediğimiz zaman Python 2 artık kullanılmıyor ama öyle. Ubuntu öyle tanımlıyor. Şimdi sanal ortamı nasıl oluşturmuştuk? Python 3 diyerek oluşturmuştuk. Onun da göstereyim. Eksi V Python 3'te 3, 10, 12. Şimdi sanal ortamı aktive ettiğimiz zaman doğrudan Python 3, 10, 12 devreye gelecek. Hemen ne yapıyoruz? Source env bin klasörü, onun içinde activate. Enter'ladım. Şurada env parantez içinde görünür hale geldi. Yani sanal ortam şu anda devrede. Hemen Python 3'ünü kullanmıyorum. Tire, pardon, boşluk, tire, büyük V versiyon numarasına bakıyorum. 3, 10, 12. Tamam. Şimdi sanal ortamımızı da oluşturduk ve aktive ettik. Şimdi yine alışkanlığımız pip install pip install evet, pip enter'lıyorum.
Daha önceden bu işlemleri yaptığım için upgrade'e gerek olmadığını söyledi. Ne yapacağız? Bir de bu işlemi tekrarlayacağım ama daha önce ben yaptığım için bunlar zaten yüklenmiş deyip geçecek. Sizin aynı komutu verdiğiniz zaman işlemler biraz daha uzun sürecektir. Ne yapıyoruz? Proje için gerekli olan modülleri requirements.txt dosyasını kullanarak sisteme yüklüyoruz. Sanal ortama yüklüyoruz. Pip install -r requirements text. Enter'ladım. Sürekli işte requirement already satisfied. Bunu da hallettik. Şimdi bizim şöyle şurada env.env.example diye bir dosyamız var. Bunu bakalım nerede bulacağız? Burada. Şu env example. Bunun içinde biri OpenAI API Key, diğeri de HuggingFace Hub API Token olmak üzere iki tane bilgi istiyor. Eğer bunlardan sadece birini kullanacaksanız sadece onu girin. İkisini de kullanmak istiyorsanız ve ikisine de sahipseniz iki bilgiyi de buraya girebilirsiniz. Dikkat edeceğiniz nokta, tırnak kullanmıyorsunuz. Doğrudan eşitin yanına yapıştırıyorsunuz. Bu ister HuggingFace API token'ını kullanın, isterseniz OpenAI API key'ini kullanın. Kendi yerlerine tırnakları kullanmadan doğrudan yapıştırıyorsunuz. Bunu biz bu şekilde kullanmıyoruz. Env dosyasının olarak isimlendiriyoruz ya da kopyalıyoruz. Ben öyle yaptım. Bunu kopyaladım. Şimdi bunun içini göstermeyeceğim çünkü ben kendi key'lerimi buraya kaydettim. Güvenlik açısından bunu atlayacağım. Siz kendi bilgilerinizi .env dosyasının içine yazacaksınız. Başka, burayla da işimiz bitti. Yani env dosyasını da tamamladık. Peki HuggingFace token'ını nasıl elde ediyorsunuz? Onu da bakın şurada HuggingFace Co adresine giriyoruz. Şuradan şöyle yapalım.
huggingface.co açtım. Şimdi eğer siz daha önceden Hugging Face'e üye olduysanız burada doğrudan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yoksa sign up'la öncelikle üye olmanız gerekiyor. Ben login yapacağım. Evet. Şimdi HuggingFace.co adresine girdiğiniz zaman burada Settings kısmı var. Settings tıkladınız. Burada da Access Tokens diye bir bölüm var. Tıkladınız. Burada birden fazla token açabiliyorsunuz. Şunu da göstereyim. Şimdi ben free tarafını kullanıyorum Hugging Face'in. Bunun Pro ve Enterprise seçenekleri de var. Free'de bir şey ödemiyorsunuz ve bir kısıtlamanız yok. Pro account'ta işte biraz öncelik tanıyorlar. Aylık 9 dolarlık bir ödemesi var. Aylık 20 dolar öderseniz de Enterprise Hub kullanabiliyorsunuz. Yani daha profesyonel çalışmalar için. Şimdi dönelim gene önceki yerimize. Daha önceden aldığınız bir şey varsa, token varsa oradan buradan şu butona tıklayarak, Copy Token to Clipboard butonuna tıklayarak alabilirsiniz. Ya da yeni token yaratabilirsiniz. Aynı şekilde burada işte kullanmak istediğiniz ismi ve tipini soracak. Read yeterli çünkü başka bir işlem yapmıyoruz. Eğer ola ki ileride yeni şeyler yapmak istiyorsanız, eğitmek istiyorsanız bazı modelleri, o tür çalışmalar yapıyorsanız bu tokenların özelliği aynı zamanda write'da olabilir. Şimdi buradan da şeyi seçiyoruz, token'ımızı. ENV dosyasının içine gidip onu yapıştırıyoruz. Şöyle, şuraya. Hugging Face Hub API token. OpenAI'yi göstermeyeceğim. Onu daha fazla tanıtmak istemiyorum. Ama ola ki siz zaten kullanıyorsunuz. İşte ödemelerini yapmışsınız falan. Bunları zaten biliyor olacaksınız. Doğrudan OpenAI API Key'i getirip buraya yapıştırıyorsunuz ENV dosyasının içine. Ve hepsi bu kadar. Şimdi Hub.py bu Fork'tan, benim GitHub adresimden forklanmış olan sürüm. Benim yaptığım değişiklik şu. Use HuggingFace isimli bir değişken tanımladım. Büyük harfli constant gibi, yani sabit gibi tanımladım. Çünkü bu proje boyunca değiştirilmeyecek bu. Eğer use HuggingFace true değerine sahipse o zaman biz HuggingFace kullanacağız. Bunu false yaparsak, bu değeri vermezsek o zaman OpenAI kullanacağız demektir. Yükleyeceğimiz modülleri de burada grupladım. HuggingFace için gerekli olan LangChain modülünün parçaları zaten bunlar. HuggingFace Instruct Embeddings. Biz bunu kullanmıyoruz ama kullanabilirsiniz. HuggingFace Embeddings kullanacağız ve HuggingFace Hub kullanacağız. OpenAI için de OpenAI Embeddings ve Chat OpenAI modülleri var. Şimdi şunlar aynı hep. Orijinal projeyi de inceleyebilirsiniz. İnelim aşağıya. Burası da ilerleyecek. Şurada. Get Conversation Chain. Bir bu var. Bir de şurası. Get Vector Store. Eğer use HuggingFace negatifse, false ise embeddings'i OpenAI üzerinden alıyoruz. Değilse o zaman da embeddings eşittir HuggingFace embeddings şeklinde. Eğer instruct yöntemini kullanacaksanız o zaman embeddings'i şu satırı kapatıp bunu açmanız gerekecek. Tabii yukarıdaki kapatılmış olan importu da açmanız gerekebilir. Aynı şekilde Get Conversation Chain fonksiyonunda da aynı şekilde use HuggingFace false ise LLM'i, LLM isimli değişkenimizi Chat OpenAI olarak tanımlıyoruz. Eğer HuggingFace kullanacaksak LLM eşittir HuggingFace Hub, repo ID'si şu, model.
Değişkenleri de, parametreleri de temperature'ı 0.6 vermişiz. Max length de 512. Bunlarla oynayabilirsiniz. Temperature 0 ile 1 arasında değişebiliyor. Denemedim ama 0 bazen problem yaratıyormuş galiba. Deneyip görebilirsiniz. Max length de sizin makinenizin kapasitesine, belleğine falan bağlı bir parametre olacak. Diğer bütün bilgiler aynı. Bunları anlatmayacağım. İngilizce sorununuz yoksa videoyu izleyebilirsiniz. Gayet güzel, ayrıntılı bir video. Projeyi bütün detaylarıyla anlatıyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Çalışmasına gelince yapacağımız iş streamlit run app.py komutunu vermek. Zaten biz şeyin içindeyiz. Proje klasörünün içindeyiz. Bu komutu da orada veriyoruz. Hemen şey yapalım. Şurada clear diyeyim. Bir temizleyelim ortalığı. Çok karışık. Evet. Ne yapıyoruz? Streamlit run app.py. Enter'ladım. Tekrardan çalıştırıyorum. Tabi evet. Güzel. Tek başına. Bu sefer sorun çıkartmayacağını umuyorum. Tuttum kulağından dosyayı buraya getirdim. Hemen bakın buraya alıverdi. Proses butonuna tıklıyorum. Şimdi veri tabanını hazırlıyor. Evet. Bitti işlemleri. Yani şuradaki bu dönen çalışıyorum veya şurada bir yazı çıkar running içinde. Onlar ortadan kaybolunca işlemini tamamlamış demektir. Artık burada soruyu sorabiliriz. Bu climate change ile ilgili bir doküman. Hemen soralım. What is climate change? İklim değişimi nedir? Sorumuz bu. Soru işareti koyun veya koymayın, çok fark etmez.
Cevabını aldık. Şimdi bu imajlarla ben hiç ilgilenmedim. O yüzden rastgele bir şeyler geliyor buraya. İstediğiniz gibi siz imaj koyabilirsiniz. Yani kullanıcı için ve bot için. Soruyu "What is climate change?" diye sormuştuk. Cevabımız da a natural process where temperature, rainfall, wind and other elements vary over decades or more. Diyor ki ısı, yağmur, rüzgar ve diğer elementlerin ondalık yıllar boyunca değişime uğradığı doğal bir prosestir. Açıklaması bu. Bir şey daha soralım. Başka bir soru. Climate change insanları nasıl etkiliyor? How does climate change affect people? Hava değişimi insanları nasıl etkiliyor? Sorduk. Var. İşte yani <laughs> warmer temperatures, daha ılıman sıcaklıklar diye bir cevap aldık. Bir daha aynı soruyu tekrar yanıtlamıyor. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Ya bununla oynayacaksınız. Farklı PDF dosyaları yükleyin ve aynı anda birden fazla da yükleyebilirsiniz. Ve bu içerik, yüklediğiniz içeriklere göre uygun sorular sorarak bu dokümanları sorgulayacaksınız. Yapılacak şey bu. Şimdi benim asıl amaçlarımdan biri sorgulamaları Türkçe yapabilmek. Ama ne yazık ki burada da başarılı sonuçlar elde edemedim. Gene işte Alice falan gibi başka şeyler de denedim. Türkçe dokümanlar yükledim. PDF ile denedim. Başka şeylerde tekstleriyle de çalışmıştım. Ama ya saçma sapan cevaplar aldım ya da işte bu şeyin içerikte böyle bir yanıt yok gibi cevaplarla karşılaştım.
Bir diğer noktada şu, ben Türkçe sordum mesela, cevap hep İngilizce geldi. Bunun bir nedeni bu tür sistemlerde kullandığımız modellerin çok küçük boyutta olması. O yüzden de büyük ağırlıkla İngilizce diliyle eğitilmiş olması. O yüzden bizim söylediğimizi anlıyor olsa bile cevap verirken kendi bildiğini okumayı tercih ediyor. O yüzden bunu doğal karşılamak lazım. Bir diğer olay, bu kapasiteleri büyütmek istersek o zaman cihazımızın kapasitesini de belleğini de büyütmemiz gerekiyor. Ben işte benim bilgisayarımda 6 GB GPU belleği var. 32 GB da normal RAM var. İşte hard disklerle ilgili sıkıntım yok. SSH kullanıyorum. Makinem durumu iyi diye düşünüyordum ama durum hiç öyle değil. Birçok insan, bu tür çalışmaları yapan insan işte belleği 128 GB, işte 64 GB GPU belleği kullanıyor falan. O yüzden çok fazla hayale kapılmadan, ama şuna da gerçekten inanıyorum, giderek bu işlemler daha verimli, daha kolay hale gelecek. Daha küçük kapasiteli cihazlardan daha iyi sonuçlar elde edebileceğiz. Bunu umuyorum ve bekliyorum. Bir diğer olay, bu sıkıntılar böyle çok yoğunlaşmaya başlayınca Colab kullanımı üzerinde de düşünme gereği duydum. Onu inceliyorum. Sanıyorum 15 GB civarında bir kullanım hakkı tanıyor Colab. Bunu aşmadıkça, yani küçük projelerde yine Colab'da kullanılabilir. Nasıl yapacağımı henüz bilmiyorum ama oradan da yani önümüzdeki günlerde Colab üzerinde çalıştırmaya çalıştığımız projelerde gündeme gelebilir. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.